Ben bakmasaydım sana ve sen öyle gülmeseydin bana, kim bilir ne kadar uzak bakmadan gidiyordum arkama. Ama aşk seni yazıyor.
Allah'ın emri Peygamber Efendimizin kavliyle kızınız Sude'yi, oğlumuz Burak'ı istiyoruz.
Yavrum, önce Allah'a, sonra size emanet.
Ben de sizden erkek evladı alıyorum.
Biz de aynen öyle.
Hayırlı uğurlu olsun. Allah tamamını erdirsin.
Sayfalarca sen gelmeden sevmeden aşk beni yakıyormuş. Ah eller nasıl üzüyormuş, kalbimi kırıyormuş defalarca ben görmeden sevmeden gel.